Afiyet olsun.
La Sefer, benim oralet muzlu olacaktı. Kivili getirdin.
Tamam tamam değiştiririm ya. Şunları vereyim de. Sağ ol, afiyet olsun abi. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sefer'le yanlış getirmişsin.
Kahve istediydiniz ama.
Dibek kahvesi içiyoruz hep biz. Türk kahvesi dokunuyor.
Değiştireyim abi.
Mehmet abi. Uğraştırmasa mıydın acaba adamı? İçseydin güzel güzel Türk kahveni. Dibek borcumuz olsaydı. Yapardık yine. Abi dur, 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 dur. Sen kenara çekil. 2 dakika ben temizlerim.
Kardeş, vallahi kusuruma bakma, birinin elimden kaydı gitti ya.
Ne kusuru abi Allah aşkına ya. Senin canın sağ olsun. İstiyorsan 100 tane bardak kır.
Ne oldu la böyle? Sesiniz T dükkanının içine kadar geldi. He? Adeta bardak kalmadı dercesine.
Ne olacak kardeş, sakarlığımız işte. Rıfat hakkını helal et oğlum vallahi. Sen zor zamanımızda dükkanı aldın bizi ama. Ben bu işi beceremiyorum ben Rıfat'ım, olduramıyorum bir türlü oğlum.
Abi niye öyle diyorsun ya? Sen bak bu kasabalının laflarına takılıyorsan takılma. Bana neler diyorlar sen takma.
Bunlar içmeyi beceremiyorlar Sefer abi, sen takılma ya. Ya doğru düzgün tut şu bardağı, höpürdetme de iç.
Bana ne patlıyorsun kardeşim? Sefer geldi geleli kahvenin tadı tuzu kalmadı. Arkadaşlarımız da gelmez oldu. Bir kahve keyfimiz vardı, onu da bitirdiniz.
Sabri doğru söylüyor kardeş. Herkes ait olduğu yerde güzel. Oğlum geldim geleli kahvenin hasılatı düştü. Biliyorum her şeyin farkındayım.
Abim gözünü seveyim ya. Ya bırak! Beğenmiyorlarsa gitsinler karamel macchiato içsinler. Zincir şubelerde takılsınlar. Allah Allah! Abi bak şöyle yapalım, biz bugün paydos verelim. Sen de güzelce bir dinlen. Ben zaten tadilat yaptıracaktım, onu bugün aldırırım, olmaz mı?
Yok yok, öyle olmasın. Sefer abi sen gel benim dükkanın anahtarını al. Git orada otur ya, orada işin hazır.
Kardeş, kardeş gerek yok, gerek yok. Ben helalinden başka bir iş bulurum. Gücümüz kuvvetimiz yerinde çok şükür. Ha?
Ya senin arkadaşın mı vardı, arkadaşın gelmez olmuş?
Gedelli, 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 gedelli yolcu kalmasın. Ablacığım gedelli. Abicim gedelli, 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 gedelli. Evet, yolcu kalmasın. Gedelli, gedelli.
Gedelli, gedelli, gedelli. Yolcu kalmasın. Gedelli.
İyi günler. Siz Kiraz Hanım'dınız değil mi?
Evet benim. Hayırdır?
Ben Ahmet Özdemir. Bizim şoförler birliği sitesinden ilanınızı görmüştüm. Hatta aramıştım sizi daha önce.
Ha, doğrudur. Ahmet Bey. Hatırladım. Daha önce tecrübeniz var mı Ahmet Bey? Can taşıyor sonuçta. Öyle her ehliyeti olana veremeyiz minibüsü.
Tabii çok haklısınız Kiraz Hanım. Tecrübem var. 5 yıl uzun yol şoförlüğü yaptım ben.
Bizimki de uzun yol sayılır. İlçeden kasabalara gidip geliyoruz. O zaman şöyle yapalım. Sen bu Badegül'ü... Aman bu mavi minibüsü alırsın. Ben de benimkiyle devam ederim. Ne kazanırsak yarı yarıya. Olur mu kardeşim?
Çok sağ olun Kiraz Hanım. Hayırlı olsun diyelim mi o zaman?
Eyvallah. Benim çıkmam lazım. Anahtarı vereyim. Al bakalım. Hadi.